Evet, video çekiyor galiba. Evet. Çekiyor video. Arkadaşlar an itibariyle öğlenleyin balık kesti. Yarım saattir balık yapmıyor. Tek tek kıraça çıkıyor. Sağ tarafta birkaç tane takoz geliyor. Normalde balık bugün seyrek. Ha. Akşam balık eve götürmek isteyenler varsa buyursun gelsin. Fazla yok ama gene yiyeceğiniz balığı alırsınız. Bakın. Alan alıyor. Ben alamıyorum artık. İstifa ettim balıkçılıktan. Ben seni çekeceğim her gün. Yok, yavaşça şöyle oturacağım, seni çekeceğim. Dizgi, dizgilerini çekiyorum senin. Güzel. Bereketli olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Ergün senden de bir soltalar bekliyorum. Şöyle aşağıya da bakalım. Aşağıda. Bugün burası dolu. Full. Full çekiyor arkadaşlar. Hafta sonunu herkes değerlendiriyor. Herkes özverili ama. Takılan ayırıyor. Hırgür yok. Şimdi Ergün'den bekliyorum. İnşallah Ergün de çeker. Onu da size canlı canlı. Evet Ergüncüğüm, var mı bir şeyler?
Yok baba yok.
Sana gelince yok. Ne oldu ya?
Ne bileyim bize gelince yok. Yanımdaki hepsini bırakmış o yüzden var.
Ha, onlar sana kalmıyor yani. Evet.
Beşer beşer çekiyor, bize bir şey kalmıyor.
Olmaz usta. Üç çek, ikisini ona bırak ya.
Tamam abi. Bir dahaki sefer öyle yapacağım.
Tamam. Üç çekecekmiş, ikisini sana bırak gönderecekmiş. Hiç ayna mayna gördüğümüz de yok. Balık çeken de yok ki çekelim. Bir sen çektin. Bir de şurada bir tanesi çekti, iki tane balık. Birbirinize takmayın yeter.
Evet. Karışan karışana. Balık geliyor bir tanesinde ama. Ergün'de de var balık ama dolandılar. Ergün'de bir tane var. Arkadaşlar işte böyle dolanıyoruz. Çok kalabalık olduğundan dolayı.
Ben serbestim, bırak. Herkes serbest. Çek.
Neyse, herkes birer tane balığını aldı. Ben diyorum senin balığı herkes alıyor. Sana sana fırsat tanımıyorlar. Bak sen dedim, ah, var bir tane bak, bir tane aldın işte.
Ana.
Demiyor, diyorsun ki balık yok. Yani fakirin tavuğu tek tek yumurtlarmış Ergüncüm.
Balık değil, tavuk oymuş yani.
Benim, benim de tek bak aha.
Bak seni de çekeyim.
Evet, benim de tek.
At. O, yere atma, yere atma. Günah, günah. Berekettir o.
Nereden sallayak biz? Şuradan sallayak. Burası serbest. Sen öteye dayaz.
Bakayım. Balık çeken var mı? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıraça karışık geliyor. Kıraça karışık geliyor. Evet. Oltalar aşağıda Ergün. Oltalar aşağıda. Gene sert çekiyorsun. Var bir şeyler. Boş olsun. Boş çekeriz biz de ya. Hep dolu çekecek halimiz yok. Olsun Ergün çekti bak sen sen aha, o gitti. Kurşunu gitti. Kurşunlar gidiyor Agat. Gitti gitti. Kurşun gitti biri. Rahat ol. Bak arkadaşın kurşunu komple gitti takım halinde. Çok sert atıyorlar. Delikanlılar, gençler kaynıyor. Diyor iki yüz metre atayım balık açıkta demişler onlara. Evet arkadaşlar. Olay bu. Balık seyrek ama tek tük yapıyor. Görüşmek üzere.